Şu bir araba geçti bu tarafa doğru. Muhtemelen şu evlerin oradadır. Aha. Gördüm herifi, bu tarafa doğru geliyor. Aracına doğru gidiyor daha doğrusu. Bunu yemiş olması lazım. Hadi be, arabadan atlamış. Yalnız şimdi bir ses yaptık. Şöyle sağa sola iyice bir bakmak lazım. Ses yaptığınız anda etrafınızda bir anda rakipler belirebiliyor sese gelip. Hadi be kardeşim, şöyle ufaktan bir göstersen kendini var ya. Aha, kapının ardında gibi. Oo, güzel. Çok çok ince be. Bakalım bunun lootunda ne varmış? Varmış. Bir sonraki safe'i muhtemelen bu adada kalmayacak gibi. O yüzden aslında köprü yerine şuralarda tekne varsa çok güzel olacak be. Tamam. Şuradan karaya çıkabilirsek. Evet. Yalnız evde de birileri varsa bakalım, daha otuz saniye var. Aslında bir red dot veya holo bakabilirim ama neyse. Yani çok da vakit kaybetmemek adına gideceğim çünkü neyse bakmadan duramıyorum da hani <laughs> yol üzerindeyken şu kulübeye bir bakayım dedim de yine çıkmadı. Arkayı kontrol edip öyle gidelim. Abi safe'e doğru gidelim ya. Çok da alan dışında vakit kaybetmemek lazım. Zaten saniye olarak da bayağı azaldı. Şuranın kapısı açılmış. Var ya şu tam karşıdaki tepeler çok tehlikeli. Orada bayağı pusanlar olabilir. Aha! Vay arkadaş, lafımı bitirmeden hemen bir K N T atışı geldi o taraftan. Şimdi bir de çatışma sesi geldi. Demek ki burası bayağı bir dolu. Ama Şimdi ikinci seviye kask olması kötü. Adamın ben tam bir olarak yerini göremedim. Ufak bir kıpraşma gördüm de hani yeri kaybettim yerini şu anda. Oo. Bana sıkan mı bu? Sanki farklı biri gibi. Evet, farklı biri. Abi yok, burada durmak mantıklı değil. Ben şöyle bir olaya müdahil olsam daha güzel olacak. Hmm, bu tarafı da kapatıyor gibi safe aslında. Oradaki mecbur gelmek zorunda. Şöyle bir etrafından dolaşalım ya. Yani o da hareket etmediyse direkt üstüne gitmek çok mantıklı olmayacak. Aha. Araç durdu buraya. Oo, S L R'la sıkıyor. Bu çok yakın geldi ses. Aha. Lan buggy'yi otların arasına park etmiş herif. <laughs> Seni yılan seni. Fark etti beni de. Dur, onu görmediğimi düşünüyor herhalde. Dur bakalım. Aha. Lan bomba mı çektim? Çekti dedim ama herif sis atmış. Herhalde fake attı. Yani bomba olduğunu düşünüp sağa sola <laughs> çıkacağımı düşündü bir anda da. Aha. Tamam, bu devam ediyor. Bu bana ilk sıkan olabilir bak. Ulan şunun lootunu kaybettim ya. Bu herif S L R'lı buralarda yok. Şu sis bir dağılsın. Evet, bazen sis dezavantaj. Ha, şurada. Çok ileri bakmışım ya. Herif arabanın dibinde uzanmış zaten. Bakalım. Oo, güzel. Enerji eşyası açısından bayağı iyi oldu. Bir dakika ya, bunun üçüncü seviye çantası. Oo, Groza varmış. Demek ki drop'u bu çözmüş. Tamam. Şu an rahat rahat alabiliriz. Böyle daha iyi oldu.
Groza'yı almayacağım ya. Böyle devam edeceğim. Yalnız araca binip gitmek lazım. Ben bunun tekeri patlamış. Ben sıkarken patlamadı herhalde ya. Buraya gelmeden önce patlamış gibi. Şimdi lan, lan haritaya <laughs> bakalım derken var ya. Aha, burada bir araba var. Lan kesin bu tarafa yatan biri vardır bak. Neyse. Ben şöyle seyfe gideyim de. Zaten gelmek zorundalar buraya doğru. Oo. Güzel. Şekil bir iniş oldu. Tamam. Sol taraftan gitmeyeceğiz, anlaşıldı. Şöyle bir arkadaş kamuflaj varken değil mi, yatıp bir canı fullleyeyim de önce. Oo. Buradan susturucuyla sıkıyor biri. Vay. Bu ne arkadaş? Bayağı iki üç kişi var şu anda tam tepede. Şöyle yavaştan bir gideceğim oraya doğru. Ulan ikisinin arasında kalmayalım var ya son anda. Aha! Bir başka kamuflajlıyı halletmiş olduk. Araç geliyor bu tarafa doğru. Saklambaç oynar gibi. Görmedi beni büyük ihtimalle. Tamam. Hadi be, herifin canı sağlammış. Yalnız çok ses yaptık var ya. Bu, bu durumda sağa sola iyice bakmak gerekiyor. Şu ağacın dibine gittiyse ona bir bomba deneyeceğim aslında. Lan! Buradan ses aldım diyecektim. Son anda fark ettim var ya. Herif böyle sinsi sinsi gelip öldürecekti bizi. Bu ne yaptı? Ön tarafa doğru kaçan. Gözükmüyor.
Ya, ağaç dibinde mi? Yok, şimdiye kadar olsa hareket ederdi herhalde. Ulan başka kimse yok. Aha, bir araç daha geliyor sanki. Vay arkadaş ya. Ulan alanla birlikte hareket eden <laughs> bayağı bir kişi var anlaşılan. Lan. Hadi be. Neyse. Çok vakit kaybettik. Hemen seyfe girmem lazım. Ee, arkadaş bu herif ne hızlı yer değiştiriyor ya. İyi saklandı yalnız. Ya, lan. Şu an kötü yerdeyim. Şu an kötü yerdeyim. Arkadaş bu herif nereye gitti ya? Yani kaçsa nereye kadar gidebilir onu? Aha. Tamam. Şu taraftan susturucuyla sıkan birisi var. Lan. Aha, şu yere yatmış herif. Oo, güzel. Güzel temizliyoruz. Ya arkadaş bu oyunda da ne çok yere yatan çıktı be. Aha. Bana denedi herif. Lan. Son anda yukarıdan sıkanı fark ettim. Güzel. Oo, iki kişi kalmışız. Yalnız benim mermi çok sıkıntılı şu anda. Abi son kişi muhtemelen şu karşı tarafta. Çünkü bu yukarıda vurduğumun haricinde karşıdan, yani bu, şu an tam karşımda sesler geliyordu. Bunu nerede vurdum ben? Ya bazen şurada bir airdrop var. Aslında üçüncü seviye yelek güzel olur ama yani karşıda olduğunu tahmin ediyorum da tam oraya inerken vurabilir ben açıkçası. O yüzden şu an için sabit duracağım da şu herifin lootunu bulamadım ya. Mermi çekebilseydim beş elli altı güzel olacaktı. Tabi varsa o da. Lan şuralarda falan yatmıyor değil mi? Artık paranoyak oldum yani <laughs> maçta iki üç tane yatana denk gelince. Neredesin arkadaş? Bir ses ver.
Aha. Tam karşıda. Hadi be. Denk geldi mi acaba? Tamam. O da benim yerimi öğrenmiş oldu. Lan. Rakip iyi iyi bak. Son anda kaçıyor. Mantıklı yapıyor ama evet. Üçüncü seviye kask olunca bir deneyim dedim açıkçası ama bunu siz yapmayın. Aha, aşağı doğru gidiyor. Geliyorum lan. Tamam, yakındaki ağaçta. Ulan sana şöyle bir bomba kardeşim. Tut bakalım. Bir tane de kaçma ihtimaline karşı sağına atalım. Oo, yalnız orada bir araç da var. Onun dibine... <laughs> Güzel. Aracı son anda fark ettim. Herif de tam dibine gelince tabii e, araç patlatmayla bir win aldık. Evet, değişik ve güzel bir maç oldu. Özellikle son anları bayağı keyifliydi. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Abone olup like atmayı unutmayalım. Sonraki maçlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.